Yeni bir göreve başlıyorsun. El Paso kanunsuz bir kasaba oldu. Ama burayı kanunsuz zannedenler er ya da geç boyunun ölçüsünü alacak.
Sen beni çocuk belledin lan. Sen kalem efendisiyken ben beş taş için adam vuruyordum.
Ne yapmam gerekiyor şef? Söyle.
Bu kimlik senin yeni adın. Polat Alemdar. Şeriflerce aranman olduğunda kellen bana ait olacak.
Kimse benden çalamaz.
Süleyman Çakır, şu üç ünlü haydutu öldüren azılı suçlu. Ona yaklaş. Onun kellesini istemiyoruz.
Seni daha önce hiç görmedim. Bu kanunsuz topraklarda sen de kimsin be?
Ben Polat Alemdar. Düşmanlarının defterlerini birlikte dürmeye ne dersin?
Yarın senle düşman olmayacağım ne belli. Kaybolun gidin lan buradan.
Sana canımızı borçlandık Polat.
Can Polat.
Ben onun büyüğüyüm. Ne zamandan beri büyükler küçüklerin ayağına gider oldu.
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir.
Hatırla kimse yaşamaz. Hatırla kimse yükselmez. Hatırla kimsenin edepsizliğinin üstü örtülmez.
Benim kesip biçemeyeceğim kumaş daha yaratılmadı.
Ulan! Ben senin adam mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin.
El Paso dediğin nedir ki? Sensiz, onlar değil mi?
Polat Alemdar şartlarını zorlamıştır.
Azdan az, çoktan çok gider.
Burası Vahşi Vadi.
Sadece Kızılderililer görür.